Odaklanmakta zorlandığınız oluyor mu? Peki, size basit ama inanılmaz derecede güçlü bir yöntemden bahsetsem? Gelin Pomodoro tekniğini birlikte keşfedelim.
Hepimiz yaşamışızdır. Yapılacaklar listesinde öyle büyük bir iş vardır ki nereden başlayacağımızı bilemeyiz. Adeta donup kalırız. İşte Pomodoro tekniği tam olarak bu anlarda devreye giriyor ve erteleme alışkanlığımıza meydan okuyor.
Bu tekniğin temelinde aslında çok basit bir fikir var. Zamanla olan ilişkimizi değiştirmek. Yani sürekli bizi kovalayan, strese sokan bir düşman gibi görmek yerine onu işlerimizi halletmemize yardım eden bir müttefik haline getirmek. Peki bunu nasıl başaracağız? Aslında yöntem çok basit. 1980'lerin sonunda Francesco Cirillo'nun bildiğimiz domates şeklindeki mutfak zamanlayıcısı ile geliştirdiği bu teknik, topu topu 5 adımlık bir döngüden oluşuyor.
Gelin önce bu döngüye bir kuş bakışı bakalım. Gördüğünüz gibi her şey tek bir görevi seçmekle başlıyor. Sonra zamanlayıcıyı 25 dakikaya kurup pür dikkat çalışıyorsunuz. Süre bitince kısacık bir mola. Bu döngüyü 4 kez tekrarlayınca da kendinizi daha uzun bir molayla ödüllendiriyorsunuz. Şimdi her bir adımı biraz daha açalım.
Her şey net bir hedefle başlar. Kural 1. O an için sadece ve sadece tek bir görev seçin. Aynı anda birden fazla iş yapmaya çalışmak yok. Bu netlik, ertelemeyi yenmenin ilk ve en önemli adımı. Göreviniz belli ise sırada zamanlayıcı var. Telefonunuzdan veya herhangi bir uygulamadan sayıcı 25 dakikaya ayarlayın. İşte bu bölünmemiş, odaklanmış 25 dakikalık çalışma aralığına bir Pomodoro diyoruz.
O 25 dakika boyunca tek bir kural var. Sadece ve sadece o işe odaklanmak. Peki ya aklınıza markete uğramam lazım gibi bir düşünce gelirse? Panik yok. Hemen bir kağıda not alın ve işinize geri dönün. Bu, zihninize seninle sonra ilgileneceğim demenin en etkili yolu.
Zamanlayıcı çaldığı an tebrikler. İlk pomodoronuzu tamamladınız. Şimdi her şeyi bırakıp 5 dakikalık zorunlu bir mola verme zamanı. Ve önemli bir not. Bu molada çalıştığınız ekrandan uzaklaşın. Bir kahve alın, esneme hareketleri yapın, pencereden dışarı bakın. Yeter ki zihniniz dinlensin.
4 tane Pomodoro'yu arka arkaya tamamladığınızda, yani yaklaşık 2 saatlik bir odaklanma seansının sonunda artık daha büyük bir ödülü hak ettiniz. Kendinize 15 ila 30 dakika arasında güzel ve uzun bir mola verin. Bu, bir sonraki seansa enerjik başlamak için kesinlikle çok önemli.
Tamam, adımlar gayet basit. Ama bu kadar basit bir şey nasıl oluyor da bu kadar etkili olabiliyor? Gelin, şimdi biraz da işin arkasındaki bilime bakalım. Bu teknik hepimizin düştüğü bir tuzağa, yani planlama yanılgısına karşı harika bir çözüm sunuyor. Hani şu raporu bir saatte yazarım deriz de 3 saat sürer ya. İşte o. Pomodoro, raporu bitirmek gibi soyut bir hedefi 25 dakika boyunca raporun giriş kısmını yazmak gibi son derece somut ve ulaşılabilir bir adıma indirgiyor.
Bilişsel faydaları da çok açık aslında. Kocaman bir dağı küçük, yürünebilir patikalara bölmek gibi düşünün. Görevler küçülünce daha az korkutucu oluyor ve erteleme isteğimiz azalıyor. O zorunlu molalarsa dikkatimizi taze tutuyor ve en önemlisi beyin yorgunluğunu yani tükenmişliği önlüyor.
Peki, bütün bu anlattıklarımız sadece güzel bir teoriden mi ibaret? Tabii ki hayır. Gelin, araştırmalar ne diyor, kanıtlara bir göz atalım. Mesela 2023'te yapılan bir çalışma çok ilginç bir şeyi ortaya koyuyor. Pomodoro gibi sistematik yani planlı molalar verenlerin, canı istediğinde mola verenlere göre çok daha yüksek konsantrasyon seviyelerine sahip olduğunu ve daha az yorgunluk hissettiğini bulmuşlar.
Bu yapılandırılmış çalışma düzeni özellikle akademik alanda kendini gösteriyor. Öğrencilerin yeni bir konuyu öğrenirken veya bir makale yazarken çok daha iyi sonuçlar aldıkları, konuları daha derinlemesine kavradıkları görülmüş.
Yalnız burada önemli bir not düşmek gerek. Pomodoro tek başına bir sihirli değnek değil. Özellikle bilgiyi uzun süreli hafızaya atmak söz konusu olduğunda araştırmalar tek başına yeterli olmayabileceğini söylüyor. En iyi sonuçlar aralıklı tekrar gibi diğer kanıtlanmış öğrenme teknikleriyle birleştirildiğinde alınıyor.
Anlayacağınız, bu tekniğin arkasında ciddi bir mantık ve bilimsel destek var. Ama işin asıl sırrı sadece zamanlayıcıyı kurup çalıştırmakta değil. Bu bundan çok daha fazlası.
Aslında Pomodoro tekniğinin asıl gücü bütünsel bir sistem olmasında yatıyor. Size sadece zamanınızı değil, aynı zamanda görevlerinizi, aklınızda üşüşen dikkat dağıtıcıları ve en önemlisi odaklanma kasınızı nasıl yöneteceğinize dair bir çerçeve sunuyor. Evet, artık bu güçlü tekniğin nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Şimdi asıl soru şu. Bu bilgiyi hayata geçirmek için ilk adımı atacak mısınız? Bir sonraki 25 dakikanızı neye odaklanarak kullanacaksınız?